Bir yanardağ, dünyadaki en acımasız doğa olaylarından biridir. Magma dolu bir yere düşerseniz vücudunuz hızla, kabarcıklar halinde ve iz bırakmadan kaybolur. Öyleyse bir şeylerden kurtulmakta o kadar iyiyse neden onları çöplerimizden kurtulmak için kullanmıyoruz? Daha önce deneyen oldu mu? Tüm çöplerimizi onlara nasıl nakledebiliriz? Hangi tehlikeler söz konusu olabilir? Yalnızca ülkemiz yılda yaklaşık 35 milyon ton çöp üretiyor ve onu volkanlara atmak ondan kurtulmanın mükemmel bir yolu gibi görünse de bu o kadar kolay olmayacak. Volkanlar doğanın çöp yakma fırınları gibi görünebilir ancak gerçekte çok daha tehlikeli ve dengesizdirler. Ulaşılması çok daha zor. Bu engellerin üstesinden gelmeye değer mi? Yoksa çöplerimizi yanardağlara atmak gezegenimize daha da fazla zarar verir mi? Volkanik çöplerin imhası arayışımızdaki ilk engel işi bitirebilecek aktif bir yanardağ bulmak olacaktır. Dünya çapında yalnızca 1500 potansiyel olarak aktif yanardağ vardır ve bunların çoğu bariz nedenlerden dolayı insanların yakınında herhangi bir yerde bulunmuyor. Bu tüm çöplerimizi aktif bir yanardağa götürmenin oldukça pahalı olabileceği anlamına gelir ve oraya vardığımızda bunun doğru türde aktif yanardağ olmadığını bile anlayabiliriz. Aradığımız türden volkan, yavaş yavaş dünyaya fışkıran ikonik lav göllerini içeren, yavaş püsküren bir çeşit olan kalkan volkanı olarak adlandırılır. Maalesef bunlar çok yaygın değil. Stratovolkanlar olarak bilinen kızgın kuzenlerine rastlama olasılığımız daha yüksektir. Stratovolkanlar sıcak gaz ve magmanın oluşturduğu basınçtan kaynaklanan patlayıcı püskürmeleriyle tanınırlar. Başka bir deyişle şehir çöplüğü için muhtemelen en güvenli yer değiller. Ama kendimize güzel, aktif bir kalkan yanardağı bulacak kadar şanslı olduğumuzu varsayalım. Çöplerimizi oraya götürmenin lojistiği hakkında endişelenmeden önce onu içeriye atmanın iyi bir fikir olup olmadığını anlayalım. Bir volkanın ağzına gitmek için işe alınan ilk atık toplayıcılardan biri olsaydınız, kariyer seçimlerinizi hızla sorgulamaya başlardınız. Bir volkanın havalandırması, zehirli gazlar, lav sıçraması ve mermi kayalarıyla dolu tehlikeli bir ortamdır ve sadece içine bir şeyler atmaya başladığınızda işler daha da kötüleşir.
2002 yılında bir grup Etiyopyalı araştırmacı 30 kilogramlık bir çöp torbasını bir volkanın içine fırlattı ve sonuçlar patlayıcıydı. Lav gölleri dengesizdir. Bu nedenle yüzeylerini çöp gibi soğuk bir şeyle delerseniz, basınçlı ve asidik buhar içeren zincirleme bir patlama reaksiyonunu tetiklersiniz. Öyleyse bütün bir ulusun çöpünü oraya atarsak bu patlamaların ne kadar büyük olabileceğini hayal edebiliyor musunuz? Perspektif olarak ifade etmek gerekirse çöplerinizi güvenle yanardağa götürebilseniz bile atıklarınızı filtresiz yakmanın yarattığı tüm hava kirliliği konusunda endişelenmeniz gerekir. Ayrıca tüm malzemeler lav içinde tamamen parçalanmayacaktır. Bu da kirletici kalıntıların püskürerek çevredeki araziyi kirletebileceği anlamına gelir. Tüm çöplerimizi bu yanardağlara nakletmenin atık bertarafının karbon ayak izini önemli ölçüde artıracağı gerçeğinin üzerine bu çevresel etkileri ekleyin ve her şey korkunç bir fikir gibi görünüyor. Çöplerimizi yakacaksak neden en azından yakma yoluyla açığa çıkan ısıyı yeni enerji kaynakları yaratmak için kullanabileceğimiz bir yerde yapmayalım? Ya da bunun yerine çöpümüzü uzaya fırlatabilir miyiz? Elbette orada herhangi bir zararlı etki olamaz, değil mi? Peki, bu başka bir olmadı bir daha konusu.